İyi akşamlar. Saat yedi, yedi dakika yine birlikte olacağız. Artık seçime on sekiz on yedi gün kaldı ve elli kişilik Cumhuriyet Meclisi'ni dolduracak milletvekillerini hep birlikte sandığa gidip belirleyeceğiz. Daha önce de söyledim, karmacılar bu seçimin şampiyonu olacak ve e, karma oylarda da kuvvetle muhtemel büyük yanmalar olacağı için e, geçersiz oylar yine bir e, geçersiz oylarda yine bir enflasyon yaşanıyor olacak. Bugün e, siyasi partilerin seçim sloganlarına şöyle yüzeysel bir hızlıca bakacağız. Biraz slogan tercümesi yapacağız. E, bir siyasi partinin seçim satımı halinde ortaya attığı laf, slogan, motto aslında e, siyasi partinin biraz da iç dünyasını, biraz da mesajını, biraz değil aslında mesajını kısa yoldan iletme e, yöntemidir. Yani duygusunu bir siyasi partiyi bir birey, bir sesi olan bir varlık olarak değerlendirirseniz, onun söylemek istediğini kısa bir e, ifadeyle dillendirme yöntemidir. Çok basit bir anlatımla. Ulusal Birlik Partisi, iktidar bizim işimiz dedi. Burada şunu söylemek istiyor aslında Ulusal Birlik Partisi. Cumhuriyet kurulduğu günden beridir. Hatta daha öncesinde, Federe Devleti döneminde de hep biz iktidarda olduk. Bu işi de biz yaparız. Başkası da beceremez. Yani bir anlamda Ulusal Birlik Partisi'nin muhalefette olduğu dönemlere işaret ederek o dönemlerde yaşanan olumsuzlukları biraz ortaya çıkarıp Ulusal Birlik Partisi'nin bir iktidar partisi olduğunu, muhalefete yakışmadığını ve iktidar olmak Ulusal Birlik Partisi'nin doğasında var olduğunu anlatmaya çalışıyor. Biraz da e, muhalif dahi olsa, yani gönlü farklı partilerden de olsa aslında U B P iktidarda olduğunda bizim işimiz de dönüyor, bizim işimiz de oluyor e, düşüncesinin, algısının, e, düşünce yapısının e, biraz sömürülmeye, biraz oya devşirilmeye çalışılma şeklidir. İktidar bizim işimiz diyor Ulusal Birlik Partisi. Cumhuriyetçi Türk Partisi yaptık yine yaparız ile çıktı. Yaptık yine yaparızın altında yatan düşünce e, dörtlü hükümet döneminde Sayın Tufan Erhürman'ın e, başbakan olduğu dönemde Türkiye'den bir lira para gelmediği çok uzun bir dönem oldu ve maaşlar ödendi. E, Kıbrıs, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti maliyesi Türkiye'den gelmeyen e, kaynaklara rağmen ülkeyi bir şekilde döviz krizine, şuna buna rağmen e, çevirmeyi ve kimsenin burnu kanamadan e, bu süreci geçirmeyi başardı. Yani Sayın Tufan Erhürman ve arkadaşları Cumhuriyetçi Türk Partisi diyor ki biz o dönemde bunu yaptık, yine yaparız. Yani biz bizim Türkiye ile ilgili bir meselemiz var. Biz Cumhuriyet Meclisi'nde Recep Tayyip Erdoğan geldiğinde boykot ettik. Dolayısıyla işte bunları Türkiye istemez, bunlar Türkiye ile sorumludur. Dolayısıyla bunları seçmeyelim çünkü para gelmeyecek e, algısını, para gelmezse de biz hallederiz diyorlar. Daha önce de gelmemişti. Yine halletmiştik. Şimdi yine hallederiz diyorlar. Cumhuriyetçi Türk Partisi'nin de e, bakış açısı bu. Demokrat Parti biraz daha şiirsel girdi konuya ve Kuzey Kıbrıs'a değer diye bir e, sloganla ortaya çıktı. Orada e, yani bizim çabalarımız bu güzel ülkeye değer. Biraz Fikri Ataoğlu'nun Turizm Bakanlığı kafasıyla e, belli ki e, o üretmedi tabii ki, üreten bir ekip vardır illaki. Onun e, Turizm Bakanlığı kafasına uygun bir şekilde Kuzey Kıbrıs'a değer sanki bir e, turizm pazarlama sloganı gibi bir şey oldu. Ancak işte bizim çabalarımız, bizim e, fedakarlıklarımız, bizim bir koalisyon ortaklığı durumunda e, büyük partiden işiteceklerimizi yutmak durumunda kalmamız buna değer, biz buna göğüs gereriz gibi bir yaklaşım içerisinde olduğunu tahmin ediyorum. E, illa ilerleyen safhalarda farklı sloganlarla e, seçim e, sürecini tamamlayabilirler diye düşünüyorum. Çünkü slogan biraz şiirsel, biraz zayıf kaldı. Daha güçlü bir slogana geçiş yapmaları gerektiğini düşünürüm. E, bu siyasal iletişimin içerisinden bir süre geçmiş birisi olarak. Yeniden Doğuş Partisi gücünü göster diyor. Sanki bastırılmış, e, gücü elinden alınmış, e, suistimal edilmiş bir grubun temsilcisiymiş gibi yine etnik kökene dayalı tehlikeli bir siyaset yapıyor Yeniden Doğuş Partisi. Bu sloganıyla da aslında kalbindekini ortaya koyuyor. E, gücünü göster, yani bir olun Türkiye kökenliler ve bu Kıbrıslılara, sizin hakkınızı yiyenlere dersini verin gibi bir yaklaşım içerisinde olan etnikçi bir siyaset yapma biçimi olduğunu söyledim. Hep söylerim. E, çok tehlikeli. Toplumcu Demokrasi, Demokrasi Partisi e, şimdi özgürlük zamanı, şimdi demokrasi zamanı, şimdi bu zamanı, e, mevsimi geldi artıkın e, devamı şeklinde bir e, e, sloganla yola çıktı. Hoş ama ne kadar iş görür e, onu da hep birlikte göreceğiz. Son olarak da Halkın Partisi'ni e, değerlendirelim. yedi dakikamız dolmak üzeredir. Halkın Partisi adından da, e, partinin adında da olduğu gibi bu sefer halk kazanacak diyor. Halk iktidara ortak olacak diyor. E, hükümeti halk kuracak diyor ve halk üzerinden bir seçim sloganı yürütüyor. E, bir seçim kampanyası yürütüyor. Evet, o da e, hoş, kulağa geliyor. E, partinin adıyla, Halkın Partisi'yle de eşgüdümlü olarak yürüyen bir kampanya. E, ufak tefek e, yerlerde de e, işte Eşel Mobil yılda e, iki ayda bir e, maaşlara yansıtılacak gibi somut e, vaatlerle de ortaya çıkıyorlar. yedi dakikayı doldurduk. Yarın akşam yine bir seçim değerlendirmesiyle e, görüşeceğiz. Şimdilik hoşça kalın.